Anne baba sağ mı?
Evet.
Çok şükür.
Şimdi mesela Şafak Sezer, bunu söyleyebilir miyim?
Söyle abi.
Şafak Sezer bana iki kere söz verdi. İlk söz verdiğinde hemen oynatacak sandım. Telefonumu, e-mailimi verdim. Resim çektirdik. Maltepe Üniversitesi'ne gelmiş, bizim üniversiteye. Ama kesinlikle işte arayacağım seni, arayacağım seni dedi. Bir baktım iki üç ay sonra filmi çıkmış vizyona. Yazdığım şu. Abi dedim, hani beni filminde oynatacaktın. Siz ünlüler hepiniz aynısınız. Hani sözünüzde durmuyorsunuz yani.
Evet.
Bunu dedim. Bak küfür var mı? Hakaret var mı? Bir şey var mı? Mesela Cem Yılmaz da oynatacağım dedi. Oynatmadı. Cem Yılmaz'ı ben çok severim. Aşırı sevdiğim bir komedyen.
Birebir mi dedi?
Birebir abi. Bağda, burada ileride abi şey vardı.
Nerede?
Avaya vardı yıllar önce. Avaya böyle ufak bir dükkanı vardı. Orada Cem Yılmaz daha sektöre yeni başladığında daha hiç goro yok, ara yok, hiç sıfır. Sadece komedi. Hani talk show yapıyor ara. Sahne, sahnede böyle C M Y L M Z gösterisi yapıyor kısaca.
Abi ama bu dediğin en az on beş yirmi senesi var ya.
on beş yıl. Yani.
Unutmuştur yani. Normal değil mi?
Hayır. O zaman o zaman e, şey bizim okula geldi. İlk, ilk reklamı çekiyor ileride Avaya'da.
Evet.
Çekerken bizim okula gel-, ben, ben onu gördüm. Öptüm, sarıldım, resim çektim. Dedim ki bak bir proje olursa beni oynat. Bakarız, ben oynat, bakarız. Ondan sonra aramadı.
Ama o kalabalıkta abi öyle demesi normal ya. Hani adam sana ne diyecek? Seni asla oynatamam demez. Geçiştirmiş.
Hep hayalini kurdum. Sen öyle deyince hani bir ararsın, eğitimleri sorarsın diye düşündüm. Ama işte olmayınca olmuyor. E ben buradan Cem Yılmaz'dan çok özür dilemek istiyorum. Çok sevdiğim bir komedyen. Yani hep arkasındayım. Ee, ama işte o benim arkamda artık olur mu emin değilim.
Ulan Cem Yılmaz.